Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minişler Masterchef çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi videomuza başlayalım.
Minişler Masterchef! Katılanlar katılsın. Ancak sadece 4 kişi katılabilir. Yani hızlı olmanız lazım. Eğer hızlı olmazsanız tabii ki de gelemezsiniz. Ve güzel yapmalısınız. Güzel yapmazsanız bu karın doymaz doymaz. Şimdi hemen katılın ve tabii ki de güzel yemek yapın da getirin bize.
Oo, reklam havalı. Ay düştüm düştüm. Ah. Ben katılacağım kesinlikle. Hemen başvuru yapmam lazım. Ah, ah.
Ne oldu kızım?
Anne, eğer sen bu yarışmaya girersen çok güzel şeyler kazanırız. En çok istediğimiz şeyleri alabiliriz anne. Düşünsene, villa alırız. Allah.
Ancak sadece 4 kişi katılabiliyormuş. Kesin benim yemeklerimi seçmezler.
Ah. Anne ne olur ne olur ne olur katıl ne olur. Ay hay Allah. Ben bu yarışmaya katılırsam kesin kazanırım. Yeah. Hemen başvuru yapayım.
Allah'ım ben bu yarışmayı kesinlikle kazanırım. Allah. Televizyon kırıldı.
Allah'ım ben bu yarışmaya kesinlikle katılmalıyım. Oh ne harika olurdu.
Ay ben ne güzel cips yaparım be burada. Allah televizyon düşüyor.
Ay, kesinlikle ben kazanırım. Çünkü en muhteşem, en iyi benim. Ha. Hemen başvuru yapmam lazım. Ay hala biri katılmadı ya. Ana aynı anda söyledik. E ne var ya? Hayatımda hiç kimseyle bir şeyi aynı anda söylememiştim. Yeah. Aynen ne var ya? Tövbe tövbe. Neyse. Hadi bekleyelim yarışmacılarımızı.